Burası da İbrahim abinin keçi e, ağılı. Şu an sabah yayılıma çıkmadan biraz yem vermiş. Gördüğünüz gibi yem yiyorlar. Kimisi dövüşüyor. Burada iki tane genç de tokuşuyorlardı. Şimdi bıraktılar. Bunların oğlağı var, tekesi var. Ama ben hangisinin ne olduğunu bilmiyorum. Gerçekten insana iyi gelen bir ortam. Oturup saatlerce bunları izleyebilirsin. Biraz huzursuz oldular. Ama şurada size bir sürprizim var. Bir şey göstermek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi annesiyle yavruları. Gel, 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 gel yavru, gel, gel. Allah'ım ne güzel yaratmış sizleri böyle. Gel, gel. Onlar da annelerini emmeye çalışıyorlar.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Çok güzel. Çobanlık en güzel meslek olsa gerek. Gel, gel. Annesinin peşinden koşuyor emmek için. Beslenmek istiyor ama anne de izin vermiyor. Sürekli kaçıyor. Bu arada çiftliğin sahibi de geldi. Bunların dağdaki hali daha güzeldir. Hayvanları kontrol ediyor herhalde. Hasta olan var mı yok mu diye. Ya abi sen bunları yayılıma götüreceğim diyorsun da e, saman vermişsin. Aç olsalar daha iyi yayılmazlar mı? Gelince verseydin. Babam öyle yapardı. <laughs> Evet, yavrular anneleriyle oynuyorlar. Boğuşmayı öğreniyorlar. Gözü de bende. Hem annesiyle oynuyor, hem benden göz teması kuruyor. Bu da burada böyle güneşe karşı.
Bir de burada varlar. Gel oğlum. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel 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 gel. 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 Bu ziyaret bana da çok iyi geldi. Hayvanlar psikolojik olarak insanları rahatlatıyorlar. Kanala abone olup beğenip paylaşmayı unutmayalım. Teşekkür ederim. Evet, köydeyiz. Kazlar tavuklarla birlikte yemek yiyecekler ama bunlar sanki bana saldırıya hazırlanıyorlarmış gibi bir halleri var. Gel. Aman Allah'ım. Gel bili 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 bili. Kazlar. Köpeğimiz de orada yatıyor. Gel. Gel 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 gel. Bu da beyaz horoz. Çilli değil de beyaz. Koş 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 koş. Yemek yenecek. Koşun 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 yemeğe koşun. Haydi bakayım haydi. Bunlar da köyün bir değişik güzelleri.